Bugün şu dakikalarda ABD donanmasına ait amiral gemisi Marmara Denizi'nde gelecek. Evet, bakın ekranda da görüyorsunuz. Şu anda İstanbul'a vardı. Biraz üzerine konuşalım. Şimdi bize ne anlatıyor bu geliş? Detaylandıracağız, satır aralarına bakacağız. Aydınlık Gazetesi İstihbarat Şefi Tevfik Kadan stüdyomuzda bizlerle birlikte. Tevfik Kadan, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Şimdi niye geldi bu gemi?
Evet, öncelikle gelen gemi USS Mount Whitney isimli ABD 6. filosuna bağlı bir gemi. Bu özel bir gemi. Yani normalde rotasyon faaliyetlerine diğer Amerikan gemileri kadar katılmayan bir gemi. Çünkü bunun ana özelliği bir komuta kontrol gemisi olması. ABD 6. filosunun lider gemisi bu, şu an bayrak gemisi durumunda. Sadece 6. filon değil, aynı zamanda NATO bünyesinde bulunan Strike for NATO dediğimiz, yani NATO'nun taarruz güçlerini yöneten gemi de aynı şekilde bu gemi. Bu gemi 1970'lerde üretilmiş fakat hakikaten ciddi elektronik kabiliyetleri olan bir gemi. Radar ve sonarları çok gelişmiş ve hatta dünyada rakipsiz olarak tarif edilen kabiliyetlere sahip bir gemi. Oldukça büyük, 18.000 tonluk, yani yaklaşık bizim neredeyse TCG Anadolu gemisine büyüklüğüne yaklaşan büyüklükte bir gemi bu. Bunun en büyük özelliği dünyanın herhangi bir yerindeki diğer gemilerle, hava unsurlarıyla, deniz unsurlarıyla ya da kara unsurlarıyla radyo sinyalleri aracılığıyla iletişim kurma kabiliyetine sahip. Bu aynı zamanda şifreli bir bilgi alışverişini gerektiriyor. Bunun için işte bizim UHF, VHF, EHF falan dediğimiz, yani ultra high sinyaller, yani çok yüksek sinyal aralıklarında sinyaller gönderebilerek bunlarla iletişim kurabiliyor ve bunları yönetiyor. Yani bu bir komuta kontrol gemisi. Bu bakımdan bu bölgede olması bizim için anlamlı ve önemli. Geminin buraya gelmesi için benim birkaç değerlendirmem var. Tam olarak neden geldiği şu ana kadar resmi olarak açıklanmadı. Ama şu an Amerika dünyada küresel ölçekli bir çatışmaya hazırlanıyor ve bunun için de geçen günlerde başlattığı bir tatbikat var. 9-18 Ağustos tarihleri arasında büyük ölçekli tatbikat adı altında dünyadaki bütün dağıtılmış kuvvetlerinin katıldığı bir tatbikat başlattı. Bu 22 farklı zaman diliminde icra ediliyor. Hem ABD donanması katılıyor hem ABD deniz piyadeleri katılıyor. Yaklaşık 25.000 personel fiilen katılıyor. İşte iki tane uçak gemisi, bunun yanında 25.000 personel, işte çok sayıda amfibi çıkarma gemisi falan. Bu tatbikatın Akdeniz ayağını yöneten gemi bu gemi. Dolayısıyla bu tatbikat senaryosu içerisinde bu bölgeye geldiği değerlendirilebilir. Yani yarın Amerika küresel ölçekte bir çatışmaya girdiği zaman Ege'de, Türk Boğazlarında ve Karadeniz'deki çatışmayı yönetecek olan gemi bu gemi. Dolayısıyla tatbikat kapsamında bazı senaryoları burada simüle ediyor olabilir. Bu senaryolar ne olabilir? İşte Ege'deki bir çatışma ortamında diğer unsurları nasıl yöneteceği, Türk Boğazlarını nasıl kapatacağı, Karadeniz'den gelen Rus gemilerini nasıl engelleyeceği gibi bazı senaryoları burada işliyor olabilir şu anda. Dolayısıyla tatbikat kapsamında gelme ihtimali birinci öncelik. İkincisi, bugün tatbikatın son günü. Bundan sonra da birkaç gün muhtemelen burada kalacak bu gemi.
Buradan sonra nereye gidecek belli mi?
Sarayburnu'ndan geri dönecek muhtemelen çünkü Karadeniz'e çıkma ihtimali yok. Şu an Montreux kısıtlamaları var. Dolayısıyla Montreux kapsamında biz biliyorsunuz Amerikan gemilerinin Karadeniz'e çıkmasına müsaade etmiyoruz. Ama bu gemi Karadeniz'e girmeden de Karadeniz'deki operasyonları yönetebilecek bir gemi. Bugünlerde biliyorsunuz Tahıl Koridoru Anlaşması ortadan kalktı ve yeni Rusya'nın katılmadığı yeni bir tahıl koridoru anlaşması konuşuluyor.
Gündemde.
Sanırım dün Wall Street Journal yazmıştı. Amerika bununla ilgili bazı görüşmeler yapıyor. Tuna Nehri üzerinden yeni bir tahıl koridoru girişimi var. O da Ukrayna'da Odessa limanından çıkacak tahılı işte Romanya'ya getirecekler. Romanya'da Tuna Nehri üzerinden Avrupa'ya aktaracaklar ve dünyaya dağıtacaklar. Bu proje kapsamında Odessa'dan gemilerin en azından Romanya'ya kadar inebilmesinde Amerika'nın güvenliğini sağlaması gerekiyor bu gemilerin. Dolayısıyla buradaki operasyonları yönetebilecek gemi de yine bu USS Mount Whitney adlı gemi. Karadeniz'deki çok sayıda hem gemi hem işte hava unsurlarıyla, uçaklarla, insansız hava araçlarıyla hem de Romanya'daki, Bulgaristan'daki kara unsurlarıyla sürekli irtibat halinde olabilen bir komuta gemisi. Bu bakımdan tahıl koridorunun yeniden ve Rusyasız inşa edilebilmesi projesinde Amerika'nın bu geminin rol alması büyük bir ihtimal. Üçüncü bir öncelik de son günlerde biliyorsunuz çok sayıda Karadeniz'de insansız deniz araçları Rus gemilerine kamikaze saldırılar düzenliyorlar.
Evet.
Bu hakikaten deniz harbine yeni bir konsept kazandıran bir durum oluştu. Çok düşük maliyetli, yani yalnızca 200 bin dolarlık gemiler çok ciddi patlayıcı yükle donanarak gidip milyar, milyar dolarlık gemileri batırabiliyorlar ya da ciddi hasarlar verebiliyorlar, hareketten sakıt bırakıyorlar. Dolayısıyla yine bu insansız deniz araçlarının istihbarata ihtiyacı var. Çünkü bunları sürekli düzeltmeniz lazım, gemilerin rotalarını vermeniz lazım, koordinatlarını sürekli güncellemeniz lazım. Bu insansız olarak Karadeniz'de ilerliyor ve bunun istihbarata ihtiyacı var vurabilmesi için. Yine bu istihbaratın da bu gemi aracılığıyla sağlanabileceği ya da bu insansız deniz araçları operasyonlarında bu geminin kullanılabileceği de düşünülebilir. Ama bunun dışında son dönemde Ukrayna'nın yayınladığı insansız deniz araçlarında bazı şeyleri de gördük. Starlink uydularını, yani bu Elon Musk'ın sahibi olduğu Starlink uyduları küresel çapta bir internet sağlamak için biliyorsunuz binlerce uyduyu fırlatmıştı.
Evet.
Starlink'ten de bu istihbaratı aldığını biliyoruz aynı zamanda bu İDA'ların. Dolayısıyla bu çok farklı faaliyetler aslında hepsi birbiriyle, evet, üç önemli başlık ama hepsi birbiriyle alakalı.
Üç önemli başlık var aslında. Hı hı.
Yani küresel ölçekli bir çatışma hazırlığı var. Amerika'nın bu kapsamda Akdeniz'deki operasyonları USS Whitney yönetiyor ve USS Mount Whitney'nin buraya gelmesi de bu operasyonlarla bağlantılı olarak değerlendirilebilir. Burada şu soru sorulabilir. Amerika neden güçlerini bu kadar çok dünyaya dağıtıyor? Yani 22 farklı zaman diliminde donanması ve çeşitli komutanlıkları var.
Şimdi bunu soracak. Neden?
50 tane farklı komutanlık aynı anda bu tatbikata katılıyor. Niye dağıtıyor? Çünkü sayı ve tonaj üstünlüğünü kaybetmeye başladığı için, üretim kapasitesinde de geri kalmaya başladığı için dağıtılmış bir gücün daha büyük bir etki yaratacağını düşünüyorlar. Son yıllarda da tamamıyla bu konsepte yönelmiş durumdalar. Çünkü Çin donanması açık ara üretim kapasitesinde Amerika'yı geçmiş durumda. Onunla ilgili bazı belgeler, görseller de göndermiştim size. Şu an Çin'in gemi üretim kapasitesi Amerika'nın 200 katı fazla. 200 katı. Bu inanılmaz bir rakam. Yani Amerikan donanması diyelim 6 ayda bir gemi denize indirebiliyorken Çinliler günde neredeyse 3 gemi, 5, 3 gemi, evet.
Çin donanması ile ilgili görseller mi var? Tamam.
Çin donanmasının üretim kapasitesiyle ilgili.
Tamam.
Dolayısıyla Çin'in işte gördüğünüz gibi Çin üretim kapasitesi, Amerika bir gemi üretebiliyorken Çin 200'den fazla gemi üretebilme kapasitesine sahip.
Şimdi geliyor.
Bu da bazı projeksiyonlarda bize bir fikir veriyor. Deniliyor ki yani Çin donanması 2030 yılında artık tonaj olarak da zaten şu an sayı olarak geçmiş durumda. Tonaj ve kapasite olarak da Amerikan donanmasını geçecek. ABD biliyorsunuz 2. Dünya Savaşı'ndan 1000'den fazla gemiyle çıkmıştı. Ama Soğuk Savaşı 600 civarında gemiyle tamamladı. Bugün Amerika'nın muharip gemi sayısı 293. Çin'in muharip gemi sayısı ise 355 civarında. Ve bu üretim kapasitelerini de eklediğiniz zaman 2030-35'lerde Çin 450 gemilere ulaşırken Amerika sadece 310-320 gemiye ulaşabiliyor. O fark giderek açılıyor. Dolayısıyla Amerikan donanması Çin'in gerisinde kalacağını biliyor. Ama daha düşük kuvvetle daha büyük bir etkiyi nasıl yaratabilirim diye düşünerek kuvvetlerimi dağıtmam gerekiyor diye bir konsept oluşturdular. Buna dağıtılmış donanma kuvveti diyorlar. 22 farklı zaman diliminde 6 kıtada kuvvetlerini dağıttılar ve bu şekilde daha büyük bir etki yaratabileceğini düşünüyorlar. Tabii ki gerçekten küresel bir çatışmada bu nasıl bir etki yaratacak şu an bilinmiyor. Çünkü Çin de bu kapasitesiyle o da kuvvetlerini dağıtabilir ve belki çok daha fazla etki yaratabilir. Şu an donanmalar tamamıyla buna odaklanmış durumda. O yüzden Bu büyük ölçekli tatbikatları başlattılar. Bu ilk defa 2021 yılında yapıldı.
Bugün.
Bu sene 2023'te ikincisi yapılıyor. Ve Soğuk Savaş'ta en son 1981 yılında yaptıkları bir tatbikat vardı. Ondan sonra küresel ölçekte yaptıkları ilk tatbikat serisi bu.
Peki bundan sonraki süreçte küresel anlamda bir çatışma riski yakın mı? Böyle düşünebilir miyiz? Şimdi Doğu Akdeniz'i biliyoruz, Ege'yi biliyoruz, yaşanan sorunları biliyoruz ama bir de Karadeniz var. Ukrayna-Rusya savaşı Amerika'nın kışkırttığı. Orada tahıl konusu var.
Küresel bir çatışma elbette mümkün
Asya Pasifik'i unutmamak gerekiyor tabii ki.
ve yakın. Çünkü artık hegemonya el değiştiriyor. Yani o bütün dünyaya hükmeden, o 1990'larda işte Fukuyama'ların dünyanın sonu dediği Amerikan hegemonyası dünya sonuna gelmeye başladı. Ve hegemonyalar geri çekildiği dönemlerde büyük yıkımlar bırakmaya çalışıyor arkasında ya da bu hegemonyasını koruma gayreti içerisinde oluyor. Dolayısıyla büyüyen kuvveti daha fazla büyümeden, çünkü ne kadar beklerse o kadar karşı verilemez olacak o kuvvet. O yüzden daha fazla büyümeden onun gücünü, kuvvetini, kabiliyetini azaltma yoluna gidiyor hegemonyalar. Dolayısıyla Amerika bu büyük geri çekilişte daha radikal adımları mutlaka deneyecektir. Burada Çin daha mutedil ilerliyor. Yani çünkü artık gücünün ve kapasitesinin farkında ve nereye gideceğinin bilincinde, bu süreci doğal akış içerisinde ilerletirse küresel hegemonyanın ele alacağını biliyor. Dolayısıyla büyük çatışmalardan ve krizlerden uzak durmaya çalışıyor. Ama Amerika bu durumda çok daha saldırgan ve bazı durumlar olur ki karşılık vermek durumunda kalırsınız. Siz ne kadar savaştan ve çatışmadan uzak dursanız da o sizi çatışmanın içine çeker bir şekilde. Amerika'nın böyle bir gayreti ve çabası olduğu gözüküyor. Şimdi Rusya ile birlikte aynı zamanda Çin'i de biliyorsunuz baskılama.
NATO Liderler Zirvesi sonuçta toplantıları sonrasında da sürekli zaten biliyoruz ki Çin ve Rusya hedef alıyor.
Hı hı.
Artı İran.
Tabii uzun yıllardır en büyük tehdit konumundalar ve ona karşı da bir kapasite geliştirmeye çalışıyorlar.
Peki şunu sorayım. Tevfik Kadan, bir tahıl koridoru anlaşması feshedildi. Rusya tarafından gerekçeler belli. Yani kendi tahılı ile ilgili hiçbir şey yapılmıyor. Fakirlere gitmeyen bir tahıldan bahsediyoruz. Sadece Avrupa'ya gidiyor. Afrika denmişti özellikle ama bunlar olmadı. Bir de Ukrayna tahılı var. Rusya tahılı alınmıyor. Yeni bir tahıl koridoru dedi. Rusyasız yeni bir tahıl koridoru ne anlam ifade eder? Türkiye nasıl okunur Rusya'dan? Bir de Sayın Putin gelecekti Ağustos'ta. Bugün ayın 18'i ama bir gelişme de yok. Bunu da sormak isterim.
Bu alternatif tahıl koridoru işleyebilecek bir koridor değil. Yani siz bir kere Ukrayna'dan Romanya'ya kadar bu gemileri sağlıklı bir şekilde götürebilmeniz lazım. Rus tarafı zaten bunu engelleyeceğini ilan etmiş durumda. Buna askeri bir yanıt vermeniz gerekiyor. Hadi bunları Tuna'ya kadar götürdünüz. Tuna'dan bunları Avrupa'nın içine götürmek, oradan araçlarla, demir yoluyla falan taşımak inanılmaz maliyetli. İlk tahıl koridoru açılmadan önce bunun hesapları yapıldı. Hatta Avrupa Birliği liderleri sadece bu tahıl konusuyla ilgili bir toplantı yaptılar. Onun raporlarını da biz yayınlamıştık.
Yani bugün gemilerle taşınan ve götürülen tahılın karayolu ve demiryoluyla götürülme ihtimali, diyelim bu gemiler 3 ayda taşıdıklarını onlar 22 yılda taşıyabiliyorlardı. Bir de mesela demiryoluyla ilgili de Ukrayna'nın demiryolu altyapısıyla Avrupa'nınki birbiriyle aynı değil. Yani mesela siz Ukrayna'dan yüklediğiniz bir tahılı Avrupa'ya götürdüğünüz zaman bu sefer oradaki ray sistemleri değişiyor. O yüzden yeniden ray sistemleri ya döşemeniz lazım ya da o bütün yükü indirip boşaltıp tekrar başka trenlere yüklemeniz lazım falan. Dolayısıyla bu işleyebilecek bir sistem değil. Avrupalılar da bunu biliyorlar. Gemiler çok daha ucuz, çok daha hızlı bu yönteme göre, çok daha maliyetsiz, çok daha garanti. O bakımdan gemilerle bir tahıl koridorunun açılması şart. Burada da Rusya'nın tabii onayına ihtiyaç var. Avrupa birebiri kabul ederse, yani Rusya'nın talebine bir Ukrayna'dan gemi çıktığında bir tane de Rusya'dan çıksın. Bunu kabul ettiği zaman tahıl koridorunun yeniden açılmasına Rusya onay verecektir, evet diyecektir. Şu an tabii tahıl çok birikmiş durumda. Yani hem Rus silolarında hem Ukrayna silolarında artık bunları şey yapabilecek, depolayabilecek, tabii depolayabilecek silolar kalmamış durumda.
Küresel piyasaların da etkisi var. Sadece depo. Tabii.
Bunların bir an önce boşaltılması lazım. Burada da Rusya ile anlaşmak dışında çok makul, ucuz ve güvenilir bir yöntem yok açıkçası.
Şimdi gemiyle ilgili bu amiral gemisi Amerika'nın işte İstanbul'da diyoruz, evet süreci konuştuk ama Milli Savunma Bakanlığı'ndan ne zaman açıklama gelir? Açıklamayı mı takip edeceğiz bundan sonraki süreçte?
Yani böyle gemilerde tabii yanaştıkları zaman ciddi ziyaretler oluyor. Türkiye'den de birilerinin gitmesi beklenebilir. Yani burada belki valimiz ziyaret eder, belki başka bir yetkili, askeri bir yetkili ziyaret eder. Geçen geldiğinde USS Mount Whitney İstanbul Sarayburnu'na demirlediği zaman Amerikan Büyükelçisi de Satterfield'da gitmişti, gemiyi ziyaret etmişti ve orada bir konuşma yapmıştı. Dolayısıyla bu tarz ziyaretler olabilir. Ziyaretler olduğunda da tabii yetkililerden mutlaka bir açıklama gelecektir.
Zamanlamasına da anlam yüklemek gerekiyor.
Mutlaka yüklemek gerekiyor. Bu gemiler hiçbir zaman boş bir göreve gönderilmez. Hadi git orada bir işte biraz da orada dur denilmez. Buraya gelmesinin muhakkak ki bir amacı var. İşte birincisi ya tatbikat kapsamında olabilir ya da bu tahıl koridoru ve insansız deniz araçları operasyonlarının yönetilmesi konusunda hakikaten yüksek kabiliyetleri olan bir gemi. Yani elektronik, komuta, bilgisayar ve istihbarat konularında dünyanın en gelişmiş gemisi olarak niteleniyor. Bu bakımdan bu kabiliyetlerini Karadeniz sahasında muhakkak oraya yansıtacaktır diye değerlendirebiliriz.